Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. TYT konularıyla devam ediyorum. İkinci ünitedeyiz ve atomun yapısındayız. Atomu oluşturan temel taneciklerden bahsedeceğim bugün sizlere. Şimdi atomun altında, yani atomdan daha küçük atom altı tanecikler vardır. Bunların temel olanları proton, nötron ve elektronlardır. Şimdi tek tek inceleyelim. Proton dediğimizde protonlar artı yüklüdür ve P ile de gösteririz. Tabii ki çekirdekte bulunur protonlar. Kütlesi 1,673 çarpı 10 üzeri eksi 24 gramdır. Bağıl kütle olarak söylersek bunu bir atomik kütle birimidir. Nötronları da N ile gösteriyoruz ve yüksüzdür nötronlar. Nötronlar da çekirdekte bulunur. 1,675 10 üzeri eksi 24 gramdır. Gördüğünüz gibi hemen hemen eşit ikisinin kütlesi. Bunun da bağıl kütlesi bir atomik kütle birimidir. Elektron eksi yüklü taneciktir. Elektron çekirdeğin etrafında bulunur. Yani orbitallerde bulunur. Kütlesi 9,109 çarpı 10 üzeri eksi 28 gramdır. Yani proton ve nötronun 1836'da biridir. Bu sebeple kütlesi çok az olduğu için elektronların kütlesi ihmal edilir. Çekirdeğin hacmi de atomun hacminin yanında çok küçük olduğu için çekirdeğin de hacmi ihmal edilir arkadaşlar. Peki hemen şöyle bir görelim. Bu bizim elementimiz. X ile gösterdik elementin sembolünü. Şimdi sırasıyla bakalım. Elementin sol üst köşesine A ile gösterdiğimiz kütle numarasını yazarız. Kütle numarası proton artı nötron sayısının toplamıyla bulunur. Sonra sol alt köşesinde Z ile atom numarasını gösteririz. Atom numarası proton sayısına eşittir. Sonra sağ üst köşede iyonun yükünü görürüz. Artı yüklü iyonlara ne diyorduk? Katyon. Eksi yüklü iyonlara da ne diyorduk? Anyon. Peki sağ alt köşede de elektron sayısı yazılır. E eksi ile gösteriyoruz elektron sayısını. Şimdi sağdan sol yukarıya doğru toplayarak bunların hepsi birbirine dönüşür. Şurada nötron sayısını da ifade edelim. Ne ile gösterilir? N üzeri 0, yani yüksüzdür nötronlar. Şimdi o zaman yükle elektron sayısını topladığımda ben atom numarasına ulaşıyorum. Atom numarasıyla nötron sayısını topladığımda da kütle numarasına ulaşıyorum. Mesela kalsiyum diyelim. Yükü artı 2. Proton sayısı 20. Şimdi kütle numarası da 40. O zaman elektron sayısını nasıl buluruz? 2 artı x eşittir 20 olacak. Demek ki elektron sayısı 18. 20 ile neyi topladığımda, nötron sayısını topladığımda 40'ı buluyorum. O zaman nötron sayısının da 20 olduğunu buluruz.
Şimdi burada tekrar ifade edecek olursak atom numarası eşittir proton sayısına. Bunu aynı zamanda çekirdek yüküyle de ifade ediyoruz. Bu önemli. Yine kütle numarası eşittir proton artı nötron sayısı. Bunu da nükleon sayısıyla ifade ediyoruz. Bu da önemli. Proton sayısı bir atomun kimliği gibidir. Yani her bir atom için özeldir. Aynı proton sayısında ikinci bir element daha yoktur. Ve fiziksel ve kimyasal değişimlerde de değişmez proton sayısı. Şimdi gelelim izotop kavramına. İzotop kavramında proton sayısı yani atom numarası aynı, kütle numarası farklıdır izotop atomların. Yani tekrar söyleyecek olursak proton sayıları aynı, nötron sayıları farklıdır. Mesela hidrojen, döteryum ve trityum hepsinin atom numaraları yani proton sayıları aynı, kütle numaraları da gördüğünüz gibi 1, 2, 3 şeklinde farklı. Atom numaraları yani proton sayıları aynı olduğu için kimyasal özellikleri aynıdır ve de kütle numaraları farklı, fiziksel özellikleri farklıdır. Evet, bir maddenin kimyasal özelliğini proton ve elektron sayısı belirler. Bu da önemlidir arkadaşlar. Peki diğer bir kavram izoton. N harfi yani nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. Mesela flor ve neon gibi. Proton sayıları gördüğünüz gibi farklı, nötron sayıları ise aynı. Proton sayıları farklı olduğu için kimyasal ve fiziksel özellikleri de farklıdır. Gelelim izobara. İzobar atomlarda kütle numarası aynı, nötron ve proton sayıları farklıdır. Mesela karbon ve azot. Şimdi bakıyorum kütle numaraları ikisinin de 14. Fakat atom numaraları da farklı, nötron sayıları da farklı. Yani ikisi tamamen farklı elementler. Bu sebeple de kimyasal ve fiziksel özellikleri farklı. Zaten atom numaraları farklı olduğunda kimyasal ve fiziksel özellikleri de farklı olur. Peki diğer bir terimimiz de izoelektronik. İzoelektronik türlerde elektron sayıları ve elektronların dağılımları aynıdır. Burası da önemli. Sadece elektron sayılarının aynı olması yetmez. Örnek olarak potasyum artı yani potasyum katyonu ve klor eksi yüklü anyonunu karşılaştıralım. Şimdi bakıyorum her ikisinde elektron sayısına. Atom numaraları 19 ve 17. Yükü artı ise o zaman elektron sayısı bu ikisinin toplamından bulunacağı için 18 olmalı. Yine burada da yükü eksi ise ben neyle eksi 1'i toplarsam 17 elde ederim? 18'de. O zaman elektron sayısını da böylece 18 olarak buluyoruz. Bu durumda da atom numaraları farklı olduğu için kimyasal ve fiziksel özellikleri de farklıdır. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.